Son dakika magazin haberi. Duygu Özaslan, Can Maxim Mutaf'ın evlilik teklifini kabul etti. Uzun bir süredir basketbolcu Can Maxim Mutaf ile aşk yaşayan Duygu Özaslan, sevgilisiyle tanışma anısını anlatırken görücü usulü tanıştık demişti. Ortak arkadaşları vasıtasıyla iletişime geçtiklerini aktaran Özaslan, ortak bir arkadaşımız, biri var senden çok hoşlanıyor dedi. Beklentim sıfır olduğu için ilgilenmedim. Ya çirkindir ya salaktır dedim. Sonra bir akşam mesaj attı. Ertesi gün buluştuk ve sevgili olduk ifadelerine yer vermişti. Birliktelikleriyle herkesi kıskandıran çiftin evlilik yolunda olduğu konuşulurken Mutaf'tan beklenen teklif geldi. Duygu Özaslan evlilik teklifi aldı. Instagram hesabından paylaşımda bulunan Özaslan, sevgilisinden evlilik teklifi aldığını duyurdu. O anları takipçileriyle paylaşan ünlü fenomen I C T S ifadesine de yer verdi. Videoyu beğendiyseniz videoya like atmayı ve güncel bilgilerden haberdar olmak için kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın.